Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatühü değerli, kıymetli dostlarımız, takipçilerimiz. Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi, inayeti hepinizin, hepimizin üzerine olsun inşallahu teala. Kıymetli dostlar, bildiğiniz üzere geçen bölümümüzde mühim sorular diye bir seriye geçtiğimizi sizlere söylemiştik. Bir önceki videomuzu izlemediyseniz buyurun kanalımızdan ona da göz atmayı lütfen unutmayın. İnşallah Teala ikinci bölümümüz ile kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ve bu bölümümüzde psikolojik sorunlarımı nasıl aşabilirim? Bu soruya cevap arayacağız inşallah Teala. Hazırsanız ya Allah Bismillah diyerekten başlayalım. Psikolojik sorunlarım var. Nasıl aşabilirim? Bir takım sıkıntılar içindeyim. Ne yapacağımı bilmiyorum. Maddi bazı problemlerim var. Altından nasıl kalkacağım? Bu türden şikayet ve yakınmaları bazen kendi iç dünyamızda, bazen de dışımızdaki insanlardan sıklıkla duyuyoruz, değil mi? Bize her konuda bir çıkış yolu sunan, yol gösteren, bizim sıkıntıya uğramamamız için gayret eden Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem tam da bu tür durumlara ilişkin bize öyle üç şey söylemiş ki bunları iyi anlasak, inansak ve hayatımızın temel ilkeleri kılsak yukarıdaki şikayet ve yakınmalar sıfırlanmasa dahi minimum düzeye düşer. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem bir gün amcasının oğlu Abdullah bin Abbas'a bazı nasihatlerde bulundu. Bu nasihatlerinin sonunu üç cümle ile bağladı. Bil ki Allah'ın yardımı sabırla beraberdir. Rahata kavuşma sıkıntıyla beraberdir. Zorlukla beraber mutlaka bir kolaylık vardır. Bizim için sunulmuş olan şu güzel reçeteye madde madde bir bakalım. Hazırsanız ilk maddemizle başlayalım. Allah'ın yardımı sabırla beraberdir. Kur'an-ı Azimüşşan bunu şöyle belirtiyor.
Ey iman edenler! Sabırla ve namazla Allah'tan yardım dileyin. Muhakkak ki Allah sabredenlerle beraberdir buyruluyor Bakara suresi 153. ayeti kerimesinde. Sabretmek demek, bir zorlukla, sıkıntıyla, darlıkla karşılaştığında Allah'a ve onun takdirine isyan etmemek. Bütün bunların bir imtihan olduğunu bilmek, kendini kapıp koy vermemek. Yılmamak, yıkılmamak, dimdik ayakta durmaktır. Sabrı bulunmayan insanlar bir sıkıntıyla karşılaştığında yıkılırlar, bezerler, yaşama sevinçlerini kaybederler. Kimileri kendini içki ve uyuşturucuya vurur, kimi aklını kaybeder, kimi intihar eder. Sabredenler ise tünelin sonunda bir ışık belireceği ümidini korurlar. Karanlık gecenin sonunda güneşin doğacağına güvenirler. Hazreti Yusuf Aleyhisselam sabırla Mısır'a sultan olmadı mı? Hazreti Yakup Aleyhisselam evlat hasretine sabretmedi mi? Hazreti Eyüp Aleyhisselam sabırla hastalıktan kurtulmadı mı? Hazreti Nuh Aleyhisselam 950 yıllık tebliğ ve daveti boyunca yalanlanırken, alay ve hakarete uğrarken sabretmedi mi? Sonunda ne oldu? Allah sabredenlerle beraberdir ifadesinden daha güzel, kalbi rahatlatan, insanın moralini yükselten, motivasyonunu arttıran, güç veren bir ifade olabilir mi? Dayan ey kulum, arkanda ben varım, ben seninle birlikteyim diyen kudreti sonsuzun bu ifadesi ne kadar da güzel, öyle değil mi? Gelelim ikinci maddemize. Rahata kavuşma sıkıntıyla beraberdir. Rahata kavuşmayı kim istemez ki? Ancak bunun için sıkıntıyı, zorluğu göze almak gerekir. Eğer hiçbir sıkıntıyı göğüslemeden armut piş ağzıma düş mantığıyla rahata kavuşmayı arzuluyorsanız boşa kürek çekiyorsunuz demektir.
Tarihte büyük işler başarmış insanlara bakın. Hangisi sıkıntı çekmemiş ki? Şu an gayet rahat bir durumda göründüğünüz ve rahat durumda görmüş olduğunuz insanların geçmişlerini araştırın. Mutlaka büyük sıkıntı çektikleri olmuştur. Bir öğrenci takdir veya teşekkür almak istiyorsa derslerine çalışmak için sıkıntıya katlanmalıdır. Herkesin uyuduğu zamanda o ders çalışacak, herkesin gezip eğlendiği bir anda o kitabıyla baş başa kalacak ki ileride rahata kavuşsun. Karınca kışın rahat edebilmek için yaz boyu rızkını yuvasına taşımakla uğraşmıyor mu? Kim ki ileride huzur ve rahat istiyorsa şimdiki zamanında sıkıntıya katlanmayı göze almalıdır. Kim ki canını tatlı sayıp sıkıntıdan uzak duruyorsa asıl o kişi büyük bir sıkıntıya katlanacaktır. Rabbimiz Kur'an-ı Azimüşşan'da takvaya yapışan, kendisinin koyduğu sınırlara riayet eden kimseler için sıkıntıların sona ereceğini, ummadıkları şekilde rahatlığın meydana getirileceğini bildirerek şöyle buyuruyor. Kim Allah'tan korkarsa Allah ona bir çıkış yolu ihsan eder ve ona beklemediği yerden rızık verir. Kim Allah'a güvenirse o ona yeter. Şüphesiz Allah Azze ve Celle emrini yerine getirendir. Allah her şey için bir ölçü koymuştur buyruluyor Talak suresi 2 ila 3. ayeti kerimelerinde. Ve geldik 3. maddemize. Her zorlukla beraber bir kolaylık vardır. Rabbimiz imtihan gereği her şeyi çiftler halinde yaratmıştır. İyi ve kötüyü, sıcak ve soğuğu, yazı ve kışı, büyüğü ve küçüğü, geceyi ve gündüzü ve benzeri. İşte zorluk ve kolaylık da imtihan gereği yaratılmış zıt çiftlerdendir. Bir zorluk söz konusu olmuşsa bunun karşılığında mutlaka bir kolaylık da gelecektir. Bir yokuş varsa bu yokuşun inişi de olacaktır. Başka türlüsü mümkün değildir. Bu sebeple Rabbimiz hem de üzerine basa basa tekrar tekrar şöyle buyuruyor.
İnşirah suresi 5 ila 6. ayeti kerimesinde. Fe inne ma'al usri yusra, inne ma'al usri yusra. Elbette zorluğun yanında bir kolaylık vardır. Gerçekten zorlukla beraber bir kolaylık vardır. Öyleyse zorlukla karşılaştığında sakın sanki bundan sonra ölünceye kadar hep o zorlukla kalacakmışsın gibi düşünme. Ateşi Hazreti İbrahim Aleyhisselam'a serinlik ve esenlik kılan Allah, dilerse zorluk içinde kolaylık yaratmasını da bilir. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem ne de güzel öğütler veriyor. Bizim din ve dünyamız için, ruh sağlığımız için ne kadar hayırlı tavsiyelerde bulunuyor. Bir kimse Kur'an ve sünnetin aydınlattığı nurlu yol üzere yürürse o kimsenin ruhi bunalıma, psikolojik sorunlara düşmesi söz konusu olmaz. Rabbimiz bizleri her türlü zorluk, sıkıntı durumlarında Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin bu sözünü hatırlayarak gereğini yapan ve felaha, salaha ve rahata kavuşanlardan cümlemizi eylesin. Evet kıymetli dostlar, bugün Mühim Sorular serimizin ikinci bölümü ile sizlerle beraberdik. Kıymetli dostlar, diğer bölümlerimize kanalımızdan lütfen bakmayı unutmayın inşallah. YouTube Halil İbrahim Çakı, Spotify'da da podcast bölümünde Halil İbrahim Çakı ile Dinimiz İslam yazarak videolarımıza, bölümlerimize göz atmayı lütfen unutmayın. Kanalımıza hala abone değilseniz abone olmayı, bildirimleri açmayı, yorum ve beğeniler ile de bizlere destek olmayı lütfen unutmayın kıymetli dostlar. Efendim ben Halil İbrahim Çakı. Sürçülisan ettiysem affola. Bir sonraki bölümümüzde yeniden sizlerle beraber oluncaya dek cümleten fi emanillah. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu.